Sen en güzel sırrını en yakın arkadaşına söylersin.
Evet.
Şule'cim ben magazinciyim, bana söyleme, ben Berkay'ı satarım diyorum. Satıyor. Ben ne yapayım? Seni mi düşüneyim? Ben seni tanımıyorum ki. Ben Şule'yi bilirim. En yakın arkadaşlarınıza dikkat edin.
O!
Hepsi benim yakın arkadaşım. Bir dikkat et, benim sanat camiası, ünlü, selebriti hiç dostum yok. Baştaki kural buydu. Ben çünkü onları yorumlayabilmem için onlarla arkadaş olmamam lazım.
Hı hı. Evet.
Şimdi sen çok ünlüsün. Sabah akşam beraberiz. Sen kötü bir şey yapsan ben nasıl yorumlayabilirim?
Değil mi?
O yüzden hepsinden uzak durdum. Ama hep en yakın arkadaşlar.
A! Vallahi.
Sırrımı da söyledim. En yakın arkadaşlarınıza dikkat edin. Satıyorlar.
Türkiye'nin en samimi ve en samimiyetsiz ünlüsü kim?
En samimiyetsiz Gülben de. Kesin net Gülben Ergen de. Net yani. <laughs> Falan deyip hep gülüp arkadan şey. Kesin Gülben. En samimi ünlüsü bence Yıldız Tilbe. Ve bunun yanında diğerlerinin de az samimi, çok samimi falan gibi bir yorum yapmadan tüm camianın dönek ne de kaypak olduğunu düşünüyorum. Ve full samimiyetsiz olduğunu düşünüyorum.